Herkese merhaba arkadaşlar ve canlarım. Bugün sizlerle birlikte 5. sınıf sosyal depom sosyal bilgiler genel deneme 13 çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk öncelikle 5. sınıfa buradan tıkladım ve 5. sınıf içeriklerinden buradan denemeleri seçiyorum. Yeter ya yeter, kaç kere reklam çıktı, bıktım sizden. Neyse, video çekiyorum burada, reklam çıkılır mı be kardeş? Neyse, genel denemelere tıklıyoruz. Genel deneme, son deneme 13 yani. Açıyoruz. Hadi o zaman artık başlayalım. Haydi bakalım. Aşağıda apartmanın, ay pardon yanlış okudum. Kartal apartmanın 4. katında oturan Kumsal teyzeyle 3. katında oturan Kayra'nın düşünceleri aşağıda verilmiştir. Kayra ve Kumsal teyzenin düşünceleri hareketle yargılardan hangisine varılabilir demiş. Hadi o zaman başlayalım. Kayra. Arkadaşımın bana aldığı yeni ses sistemi şahane çıktı. Sabaha kadar müzik dinleyip eğlendim. Kumsal da demiş ki, kanser hastasıyım. Ağır tedavi süreci geçirmekteyim. Dinlenmem gerekiyor ama alt kattan gelen sesler dolayısıyla bütün gece uyuyamadım. Şimdi arkadaşlar burada hareketli yargılarda hangisi varılabilir? Hak ve özgürlüklerimiz sınırsızdır. Hayır arkadaşlar, hak ve özgürlüklerimiz sınırsızlık değildir. Birinin özgürlüğüne geçiyorsak, onun özgürlüğünü ele alıyorsak bizim özgürlüğümüz biter. Yani hak ve özgürlüklerimiz sınırsız değildir. Ona dolayı A şıkkı değil. A tamam, eledik. Haklarımızı kullanırken başkalarının haklarını dikkate almalıyız. Evet, B şıkkı çok önemli. Sağlık hakkı müzik dinleme hakkında önemlidir. Ne alaka burada sağlık hakkı? Doğru, evet, müzik dinleme hakkında önemlidir. Apartman kuralları haklarımızı sınırlandırılamaz. Ama hangisinde varılabilir diyor. Haklarımızı kullanırken başkalarının haklarını dikkate almalıyız. Bence B şıkkı. Şimdi bilemem. Net yanlış çıkacak mı neyse. Yes, doğruymuş, tamam. Biraz şüphe etmiştim şıkkından doğru cevabımla ama doğruymuş. Yay. Hadi ikinci sorumuza geçelim. İkinci soru. Antalya ilinin özellikleri aşağıda verilmiştir. Buna göre Antalya ilinin turizm çeşitlerinde öncelikle hangisinin gelişimi göstermesi beklenir? Öncelikle. Bak altı çizilir öncelikle. Bu arkadaşlar önemli kelimeler altını çizerseniz zaten soruyu hemen şak anlıyorsunuz. Yani bakın, turizm çeşitlerinden öncelikle hangisinin gelişme göstermesi beklenir. Tamam, burayı anladık. Güneşli gün sayısı fazladır. Yaz süresi uzundur. Deniz kıyısında bulunmaktadır. Ulaşım olanakları gelişmiştir. Şimdi kış turizmi hayır.
Termal turizmi hayır. Kültür turizmi, burada kültürle ilgili arkadaşlar bir şey verilmiş mi? Kültür yani insana böyle Antalya'nın böyle nasıl desem tarihi eserleri için gelirler deselerdi bu Antalya'nın kültürlerine girerdi. B şıkkı da olmaz. Yaz turizmi güneşli gün sayısı fazladır. Yaz süresi uzundur. Deniz kıyısında deniyor. Yani arkadaşlar yaz turizmi olabilir. D şıkkı diyorum ben. Ay pardon, tıklayamadım. D. Doğru. Arkadaşlar az önce şıkkı tıklayamadığım için öyle oldu. Çok özür diliyorum. Üçüncü soru. Aşağıdaki görselde Alperen, Hıdır ve Utku'nun hangi meslekleri yaptığı verilmiştir. Buna göre Alperen, Hıdır ve Utku hangi faaliyet grubunda yer alırlar? Çift, bak Alperen çiftçiymiş. Hıdır, tövbe estağfurullah, Hıdır da bir değişikmiş neyse. Hıdır da çobanlık yapıyormuş. Utku da madencilik yapıyormuş. Tamam, tövbe tövbe neyse. Yani tipleri bir değişik, ayrı bir türlü neyse. Buna göre Alperen, Hıdır ve Utku hangi faaliyetler grubunda yer alır? Ormancılıkla ilgili burada bir şey olsaydı birincil olurdu arkadaşlar. A şıkkı değil. Şimdi ben en çok bu ekonomik faaliyetlerini yanlış yapıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Üçüncü diyorum, C şıkkı. Hayır. Biliyorum yanlış yapacağım çünkü bu ekonomik faaliyetleri hep karıştırıyorum. Defterim keşke yanımda olsaydı. Ne yapacağım acaba? Birincil değil. Tamam. İkincil bence. İkincil. İkincil diyorum. Hayır. O zaman D şıkkı. Ne? A şıkkı mı? Ama ne alaka? Aa, çiftçi, orman. Ama öf, kafam karıştı. Bütün şıkları denedim ya. Öf. Sinirim bozuldu. Neyse. Bu soruyu yanlış yapmışım gibi düşünüyorum arkadaşlar. Aa, yapamıyorum ya. Yanlış yaptım bu soruyu. Neyse. Dördüncü soru. Her insanın neyse bu parçada hareket yorumlarında hangisi yapılabilir? Her insanın sosyal ve kültürel hayatı vardır. Sosyal ve kültürel hayatımızı ise gelirimiz belirlemektedir. Geliri düşük olan birisinin tatil planı ile gelir düzeyi yüksek bir kişinin tatil planı aynı değildir. Evet. Bunu belirleyen ise gelirdir. O yüzden sosyal ve kültürel hayatımız kazancımıza göre iş şekillenmektedir. Sosyal hayatımız kazancımızı oluşturur. Gelirimizi sosyal ve kültürel hayatımıza uygun oluşturmalıyız. Kültürel hayatımızı zenginleştirmek kazancımızdan bağımsızdır. Ekonomimiz sosyal ve kültürel hayatımızı belirler.
Ben B şıkkı diyorum. Ya nasıl? Tamam, düşünmem lazım. D mi? Yes, doğru. Oh, D'ymiş arkadaşlar. Beşinci soru. Kemal diyorum Allah'ım, bugün benim Türkçeme ne oluyor ya? Kemal teknolojinin bilinçli kullanımı konusunda bir seminere gitmiştir. Seminerde sosyal medya ve internette yazdığımız her şeyin bir iz bıraktığını öğrenmiştir. Öğrendiklerine hareketle dijital ortamın ne kadar yanlış kullandığını farkına varmıştır. Dijital ortamın tehlikelerinin farkına varan Kemal artık bu konuda daha dikkatli olmaya karar vermiştir. Buna göre Kemal'in aşağıdaki hangisi yapması beklenemez? Bakın arkadaşlar, beklenemez yapması. Org.tr uzantılı siteler kullanması, antivirüs uygulamalarını kullanması evet. Ama beklenen güvenilir olmayan uygulamaları kullanmaması evet. Kişisel bilgilerini sosyal medyasına yüklemesi hayır, hayır, hayır. Kişisel bilgilerini neden sosyal medyaya yani yüklüyorsun? D mi? D ya da A olması lazım. Evet, D'ymiş. Ama D demiştim de yani doğru oluyor yani. Bu soru yanlış olmuyor herhalde. <clears throat> Son 3 ya da 4 soru. 6. soru. Bu durum Urartuların ekonomik faaliyetlerine hangisine önem verdiğini kanıtlıyor. Urartular taştan önemli... Bir dakika arkadaşlar, yatarak okuyacağım. Urartular taştan önemli sulama kanalları yapmışlardır. Döneminin koşullarına göre çok sağlam yapmışlar ve bazıları günümüze kadar gelebilmiştir. Özellikle de sulama kanalı denince ilk akla Şamran suyu kanalı gelmektedir. <sighs> Şimdi bir şey diyeceğim, doğru mu bilmiyorum. Değilmiş. Tam biliyordum zaten. A değil. Okey. Okey. Anladık. Okey. A değil. Taştan dönemi.
Sulama kanalları. Tarımla ilgili değil mi bu? Evet. Yay! İkinci şansımda bildim onu da. Neyse. Yukarıda yer alan görseldeki çalışmaya hangi yönetim birimi yapmıştır? Halk sağlığı için zabitler sık denetimde. Ha. Valilik, kaymakamlık, belediye, muhtarlık. Belediye olacak. Çünkü halk sağlığı diyor arkadaşlar. Belediye. <clears throat> 8. soru. Sümerlerin tekerleği bulması hangi alanda gelişim meydana gelmesine neden olmuştur? Tekerleği bulması. Ulaşım. Ulaşım değil mi? Yay! 9. 9. soru. Bazı vatandaşlarımızın yaşamış olduğu sorunlar aşağıda verilmiştir. Verilen sorunlardan hareketle teknolojinin hangi alandaki olumsuzlara örnek verilmemiştir? Şimdi arkadaşlar ses değişikliği yapacağım. <clears throat> Melike. İşim gereği sürekli bilgisayar başındayım. Sürekli bilgisayara bakmaktan kaynaklı gözlük kullanmaya başladım. Abdullah. Ben bilmediğim bir linke tıkladığım için telefonuma virüs bulaştı ve tüm hesaplarımdaki paralar çalındı. Mira. Navigasyon beni çok farklı bir noktaya götürdüğü için toplantıya yetişemedim. Verilmemiştir diyor. İşim bilgisayarla meşgul olduğu için. Neyse bilemedim. Bilmiyorum ama virüs bulaştı falan filan işte verilmemiştir. Sağlık. Sağlık verilmiş ama göz kullanmaya başladım diyor. Ne kadar toplantıya yetişemedim. Ulaşım mı? Hayır. Ekonomi? Hayır. Eğitim de vermemiş. Evet, eğitim bilgisi vermemiş arkadaşlar. Pardon. Neyse, son sorumuz. 10. soru son soru. Miray. Voleybol kursuna kaydoldum. Öğretmenimiz salona uygun spor ayakkabı almamı istedi. Babam ile akşam okul çıkışı gidip aldık. Eren. Geçen ay babam ile aldığımız spor ayakkabının mavi rengi gelmiş. Çok beğendim. Babamdan rica ettim. Onu da doğum günü hediyesi olarak bana almış. Miray ve Eren'in almış olduğu ayakkabılar onların ihtiyacı mı yoksa isteği mi olduğu hangi şıkta doğru bir şekilde verilmiştir? Miray ve Eren. A şıkkı Miray ihtiyaç, Eren istek. B şıkkı Miray ihtiyaç, Eren ihtiyaç. C Miray istek, Eren ihtiyaç, Miray istek, Eren istek. Voleybol kursunu tekrar okuyacağım arkadaşlar. Ayakkabı almamı istedi. Babam akşam okul spor salonu uyuyor. Şimdi Tamamdır. Eren'inki istek olacak arkadaşlar. B ve C'yi eledik. Miray'ınki de ihtiyaç aşkı. Yay! Arkadaşlar bitmiştir sorumuz. Yani aslında ben onda <laughs> yapmadım. 10 üzerinden 8 yaptım. Yani neyse bir şey olmaz. Yaptık mı yaptık yani. Artımı alacağım alacağım yani. Neyse. Sizi seviyorum. Öptüm. Bye bye.